Değerli dostlar, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı ataması hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. 20.000 yeni alım mevcuttur. Farklı dalda ilanlar var. Kimler başvurabilir, kimler başvuramaz? Bu hususların hepsine değinmiş olacağız. Sadece bunlarla sınırlı değil. Mart ayı itibariyle yine yeni alımlar oldukça, ilanlar geldikçe sizlere bilgisini aktarmaya devam edeceğim. Lütfen sizler de atamalardan, duyurulardan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirerek kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyiniz sevgili dostlarım. Evet, ilk önce Sağlık Bakanlığı bünyesinde 10.000 sözleşmeli sağlık personeli alım ilanının var olduğunu görmekteyiz. Daha sonrasında ise yine 10.000 sürekli işçi alımının var olduğunu görmekteyiz. Şimdi bu videomuzda işçi alımı hakkında sizlere bilgi vereceğim. Daha sonraki videoda ise yine sözleşmeli sağlık personeli alımları veyahut da kimler nereye başvurabilir gibi önemli konuların hepsine ayrı ayrı değinmiş olacağız. Şu anki videomuzda 10.000 sürekli işçi alımı hakkında bilgi vermiş olacağım. Ben bu linkleri de aşağıma kısmına bırakacağım zaten. Oradan rahat bir şekilde ulaşım sağlayacaksınız. Şimdi 10.000 sözleşmeli sağlık personelinde ÖSYM üzerinden başvurunuzu yapacaksınız. Toplamda 30 adet tercihinizin var olduğunu, diğer 10.000 sürekli işçi alımında ise İşkur üzerinden başvurunuzu yapabileceksiniz arkadaşlar. 15.03.2022 tarihinde başlayacak. Yani bugün itibariyle başlamış oldu. 21.03.2022 tarihinde son bulmuş olacaktır sevgili dostlarım. Sizler temizlik görevlisine, güvenlik görevlisine, elektrikçi, arıza giderme elemanı, marangoz veyahut da ısıtma ve sıhhi tesisatçı, biyomedikal cihaz teknolojileri servis destek elemanı, inşaat boyacısı, klinik destek elemanı, şoför dallarında alımların var olduğunu görmekteyiz. Şimdi bu görmüş olduğunuz 10 farklı dalda herkes başvuru yapamaz. Örneğin temizlik görevlisine en az ilk öğretim olmakla beraber en çok ön lisans mezunları başvuru yapabilir. Yani ilkokul, ortaokul, lise ve ön lisanslar başvurusunu yapabilir. Lisans ve yüksek lisans başvuru yapamaz. Güvenlik görevlisinde en az orta öğretim olmakla beraber lise ve dengi, en çok da lisans mezunu olan kişiler buraya başvurusunu yapabilecektir. Bunun için de özel şart şudur ki özel güvenlik kimlik kartına sahip olmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Elektrikçi alımında ise en az orta öğretimle en çok ön lisans mezunları başvurusunu yapabilir. Bilgisayar sistem kurulum ve bakım onarım arıza giderme elemanında ise yine en az orta öğretim, en çok da ön lisans mezunları başvuru yapabilir. Marangoz da aynı şekilde. Isıtma ve sıhhi tesisatçı da ise yine en az orta öğretim, en çok ön lisans mezunları. Biyomedikal cihaz teknolojileri servis destek elemanında ise en az orta öğretim, en çok ön lisans, inşaat boyacısı, klinik destek elemanı, orta öğretim, şoförde ise en az orta öğretim, en çok lisans mezunları başvurusunu yapabilecektir. Şoför dalında B sınıfı, C sınıfı veya D sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet, Sağlık Bakanlığı'nın 20.000 alımının 10.000 işçi alımı bu şekilde dağıldı. Şehirleri, illeri, Hangi dalda alımlar olacağına, kaç kişi nereye başvurabilir gibi önemli soruların hepsine de bir başka videomuzda ele almış olacağız. Lütfen demiş olduğum gibi bildirimleri aktif hale getirerek tüm atamadan ve süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.